Hah, hayırlı akşamlar.
Sizden pek hayır gelmez ama yine de sağ ol.
Durduk yerde kalbimizi kırma be Ahmet. Bak sonuçta aynı mahallenin çocuklarıyız ha?
Öyleyiz maalesef.
Bu kadar kaba olma. Sürekli benim uzattığım barış çubuğunu geri teptirirsen olmaz.
Ya bırak çubuğumu bu da ne istiyorsan söyle.
Biz Genco'ya bakmıştık. Gelmedi mi kendisi?
Ne yapacaksın Genco'yu?
Biz ona bir arkadaş emanet ettik. Şu saat oldu gelmedi. İnsan merak ediyor haliyle.
Kimmiş o arkadaş?
Ya meczup fukaranın biri. Bizden başka kimsesi de yok. Bir arayıp soralım dedik insanlık namına.
Yazık.
Ulan Ejder, siz gene bir fırıldak çeviriyorsunuz ama hadi hayırlısı.
Sen o fırıldağı Genco'ya sor aslanım.
Yol sokak kovalıyordu fukarayı.
Yine bir dalga peşinde ama bilemedik. İnşallah hayırlıdır.
Salı pazarına çevirdin etrafı. Topla şunları artık.
Şu pembe gömleği giyip mavi fularımı taksam, yoksa mavi gömleği giyip beyaz fularımı taksam anne ha? Ya öyle bakacağına fikir versene. Hangisi daha trendi Mother?
Ne treni kız? İstasyon mu burası?
Tren değil Mother, tren soruyorum.
A, Türkçe konuş benimle. Vallahi o dilini koparacağım artık. Tövbe tövbe, sanki burası Birleşmiş Milletler.
Ben mi anlatamıyorum? Yoksa sen mi anlamamak için direniyorsun? Tören var yarın, açılış töreni. Şık olmak istiyorum Mother.
Ee, bir trende ben alayım o zaman. Artık ak mı olur kara mı? Ayol sen de kendini iyice üniversiteli belledin. Alt tarafı benim gibi kursa gidiyorsun. Ne açılışı ne töreni. Topla şunları, topla hadi.
Aa, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Genco gelmedi mi daha?
Yo, ne oldu ki?
Kanka? Ejderler soruyordu seni, gördün mü?
Ejderler mi?
Demin karşıma çıktılar. Meczup falan bir şeyler geveliyorlardı.
Sana yiyecek bir şeyler getirdim.
Sağ ol anne, aç değilim.
Allah aşkına kuşlar mı besliyor seni? Nasıl duruyorsun hiçbir şey yemeden?
Duruyorum işte.
Kendin de kuş gibi kaldın ama böyle yemeye yemeye. Ne güzel. Nereden çıktı bu?
Bir arkadaşım yapmış.
İki sene önce çektirmiştik değil mi?
Evet, Marmaris'te.
Sen İstanbul'da kalıp rock festivaline gitmek istemiştin. Ben de ısrar etmiştim ailecek tatil yapalım diye.
İnadımdan iki gün çıkmamıştım yazlıktan. Oysa ne güzel bir yazdı.
Daha güzel yazlarımız da olacak kızım. Sen, ben, baban.
Emin misin anne?
Tabii eminim. Babanla ben evlendiğimizde hemen çocuk yapmak istedik. Ama olmadı. Yıllarca bekledik. Tedaviler, şunlar bunlar. Hatta öyle bir an geldi ki ikimiz de yorulduk. Umutsuzluğa düştük. Hatta babanla aramızda bir uçurum açıldı. Koptuk birbirimizden. Bir daha asla eskisi gibi olamayacağımızı sanıyordum ki sen geldin. O uçurumu kapattın. Yeniden bir araya getirdin, tamamladın ailemizi.
Yapma anne, söyleme böyle.
Ama doğru, sana çok şey borçluyuz. Bu yuvayı sen kurtardın Özge. Şimdi kuşkuya düşme mutluluğumuzdan. Bu yıl yirminci evlilik yıl dönümümüzü kutlayacağız hep beraber. Sen, baban, ben, tıpkı bu fotoğraftaki gibi. Ailecek.
Yıl dönümü mü? Babam hatırlar mı dersin?
yirmi yıldır bir kez bile unutmadı. Hadi göster bakalım yarın okulun ilk gününde ne giyeceksin.
Hiç, her zamanki gibi.
Her zamanki gibi değil. Bir kere de annenin sözünü dinle bakalım. Gel.
Bile bile o araziye ev yapmış ha. Bir de insanım diye ortalıkta dolaşıyor. Gidip yakasına yapışacağım. Senin de Özge'nin de öcünü alacağım.
Ben gittim Ahmet. Kapısına kadar gittim. Ama durdum sonra. Yapamadım.
Ama niye kanka, niye?
Çünkü Pınar. Pınar var Ahmet. Baba deyip sarıldı. Nasıl söylerdim Pınar'ın yanında? Nasıl söylerdim Pınar'a babasının bir katil olduğunu?
Pınar, ne yapıyorsun kızım tek başına odanda?
Düşünüyorum anne. Sadece düşünüyorum. Az önce pencereden dışarıyı izledim de her şey ne kadar sorunsuz işliyor gözüküyor böyle uzaktan bakınca. Ama yakınlaştıkça ne çok sorun görüyor insan.
İnsan küçücük yavrusundan, bir zamanlar karnında taşıdığı minicik bebeğinden böyle kocaman kocaman sözler duyunca şaşırıyor.
Bazen keşke hiç büyümeseydik diyorum anne. Keşke, keşke bir bebek kadar masum olabilsek. Hep öyle kalabilsek.
İnsan büyüdükçe dertleri de büyüyor maalesef. Ama mücadele ettikçe güçleniyorsun da bir yandan. İnsan olmak bu biraz da.
Meğer son ana kadar hayır Necati suçlu değil, Pınar'ın babası masum diyecekler diye umutlanmıştım içten içe. Keşke bilmeseydim, deşmeseydim bu konuyu.
Sen deşmedin ki. Necati geldi üstüne.
Ama sonuç değişmedi işte. Ben Pınar'ın yüzüne nasıl bakarım artık? Dilim sussa gözlerim anlatır her şeyi.
Pınar dürüst kızdır. Gerçeği bilse eminim senin yanında olur.
Pınar'ı böyle bir tercihe zorlayamam Ahmet. Benim için babanı nasıl bırak derim. Ben ana babasızlığı bilirim. Hayat üstüne geldiğinde tutunacak bir dalının olmamasının ne demek olduğunu bilirim. Pınar'a da tattıramam bunu.
İyi de kanka, bu yükle nasıl yaşarsın sen? Yani sevdiğin kızın babasının ailenin katili olduğunu bile bile nasıl yaşarsın?
Bilmiyorum. Tek bildiğim Pınar'a gerçeği söyleyemeyeceğim. Hele ki daha bunun şüphesiyle kahroluyor o kız. Bir de gerçeği bilse kaldıramaz bu yükü. Zaten bugün tartıştık yine.
Al. Bir ara konuş istersen.
Ya telefonda konuşulacak gibi bir şey değil.
Kanka, sana bunları anlatan adam nerede şimdi?
Bilmiyorum Ahmet. Duyduklarımdan sonra görecek halim kalmadı. Daraldım. Nefes almak için uzaklaştım oradan. Döndüğümde yoktu.